Kanalımıza hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Tartışmalı Pozisyonlar programı ile birlikteyiz. Yanımda yönetmenim Erhan Koçak, ikinci yönetmenim Yalçın Arslan ve ses masasında Tuğçe Kaplan var. Ee, kiminle konuşacağız tartışmalı pozisyonları? Twitter eski, eski ismiyle yeni ismiyle X platformunda bir fenomen olan Tartışmalı Pozisyonlar hesabıyla konuşacağız. Kendisine merhaba diyelim. Merhaba.
Merhaba Savaş.
Nasılsın?
Çok iyiyim, teşekkürler sen.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, tartışmalı Pozisyonlar Twitter yani X hesabını mümkün olduğu kadar gizli bırakıyoruz. Ee, onun kim olduğunu ne olduğunu ben çok iyi biliyorum. Ama sizler bunu bilmeyeceksiniz. O kendisini e, nasıl ifade ediyorsa o şekilde kalmaya devam edecek. Bunu her hafta tekrar ediyorum. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz like'larınızı da eksik etmeyin. Yorumlarınızı da bekliyoruz ayrıca. Hep beraber konuşalım, okuyalım, tartışalım karşılıklı olarak. Ee, evet, nasıl bir hafta geçti sence hakemler açısından?
Hakemler açısından yani hiçbir hafta çok iyi geçmiyor. Bu hafta da e, bence derbi maçının yönetimi zayıf kaldı. Fauller ve fena hareketlerde oldukça problemli kararlar vardı. Sonuca etki, direkt etki edecek bir hata olmadı. Fakat genel anlamda e, bence pek iyi bir yönetim yoktu derbi karşılaşmasında.
Yasin Kol'un Yasin Kol'un önlenemeyen yükselişine ne diyorsun?
<laughs> E, yani birazcık Abdurrahman Çelebi misali olabilir.
Nasıl yani?
Nispeten tecrübeli bir hakem olduğu için çok tecrübesiz olan yeni jenerasyon hakemlerin yanında ön plana çıktığını düşünüyorum ama onun dışında yani farklı konular varsa oralara da çok girmek istemiyorum açıkçası.
E, girelim ya. Bir hafta önce Bodrum maçında fahiş bir hata yapıyor.
Başarılı.
VAR'dan son saniye dönüyor.
İki, iki hata, iki hata yapıyor Bodrum.
İki hata yapıyor. E, yabancı dil bilmemesi, yabancı dil bilmemesi başlı başına zaten bir sorun.
Evet, yani şu an
VAR'la iletişim kurması anlamında. Allah'tan bu maçta Fenerbahçe Beşiktaş maçında VAR'lık bir durum ortaya çıkmadı. E, kurtardık. Ama yani çok enteresan değil mi gerçekten de yani? Abdurrahman Çelebi ya senin dediğin gibi.
Biraz öyle gözüküyor. Ee, yani Bodrum maçında iki tane çok önemli hata yaptı. Son saniyede verdiği penaltıyı V A R düzeltti. Hatalı bir penaltıydı. Ondan önce V A R'ın uyarısıyla gittiği çok skandal bir penaltı kararı verdi, izlemesine rağmen vermemesi gerekiyordu. Hiç penaltıyla alakası olmayan bir penaltı verdi. Ee, V A R'la görüşmelerinde protokol hatası yaptı. Direkt operatöre hitap etti. Hatta tabiri caizse operatöre fırça attı.
Fırça kaydı değil mi? Bayağı.
Biraz öyle oldu.
Evet.
Dolayısıyla e, neye göre seçildiğini ben bilmiyorum açıkçası.
Peki o zaman hemen hızlıca başlayalım Fenerbahçe maçının, Fenerbahçe Beşiktaş maçının pozisyonlarıyla. Olur mu?
Olur tabii.
Ee, ya neyle başlayalım acaba? Önce Mourinho bizim penaltımız verilmedi ile mi başlayalım yoksa direkt penaltı pozisyonuyla mı başlayalım? Duymak istiyor musun onu?
Olur, olur.
Ee, bir Yalçın, o Mourinho'yu bir bulsana canım ya. Ee, time kodu var sende onun. Pozisyonu çıkışa verelim bu arada. Play'le, play'le, aynen play'le pozisyonu çıkışa verelim. Pozisyon bu. El Nesri'nin kaleci Mert'le girdiği ikili mücadele. El Nesri'nin ayağı Mert'e dokunuyor. Mert'in ayağı El Nesri'yi süpürüyor gibi bir durum var ortada.
Evet, bu pozisyonda Mert topla oynuyor. Fakat topla oynamak, bunu geçen hafta da söylemiştik, tek başına yeterli bir kriter değil. Sonrasında da hareketlerinizden mesulsünüz. Bu pozisyonla ilgili Mert'in kontrolsüz gelip gelmediği tartışmalı dendi televizyonda. Fakat bence tartışmalı değil, kontrolsüz geliyor. Çünkü oyuncuyu fark ediyor, kendini sakınmak istiyor ama sakınamıyor. Neden sakınamıyor? Çünkü kontrolsüz geliyor. Zaten kontrolsüz gelmek o anlama geliyor. Ee, ayaklarını toparlamasına rağmen e, Nesyri'yi sağ bileğinden burada götürüyor. Şimdi bu neden önemli? Şunun için önemli. Top tekrar Nesyri'nin önünde kalıyor. Göğsünden sekip. Yani Mert topla oynuyor ama bu topu çok net uzaklaştırsa ve devamındaki müdahaleye kontrolsüz diyemeyeceğimiz bir temas olursa o zaman bu pozisyon devam eder. Fakat top Nesyri'nin göğsünden sekiyor ve önünde kalacak. Dolayısıyla top uzaklaşmıyor ve Mert'in Nesyri'nin sağ bileğine çok net bir müdahalesi var. Yani Nesyri burada kendini atmıyor. Gerçekten o müdahaleyle düşüyor.
Doğru.
Dolayısıyla pozisyon aslında sadece bu açıdan bakarsak e, penaltı, net bir penaltı. Fakat
Aa, aa, aa. Şimdi ama o zaman sen e, ilk yorumlarında bu pozisyon için penaltı değil yorumunu yaptın. Yanlış mı hatırlıyorum?
doğru hatırlıyorsun. İşte fakattan öncesini sayma demişler. <laughs> e,
Amadan öncesi geçersiz değil mi hayatta?
Geçersiz, aynen öyle. Bunun öncesinde Nesyri'nin sol ayağıyla dikkatsizce yaptığı bir faul var Mert'e.
Ha.
Yani orada topa vurmak için ayağını açmış olabilir.
Hemen sözünü kesiyorum. Bir, Mo- bir Mourinho'yu bir dinleyelim. Bakalım ne demiş bu pozisyonla ilgili. Ondan sonra seninle devam edelim. Hazırsa gönderin Mourinho'yu arkadaşlar.
Tabii.
Sesli.
İkinci bitireceğiz ama bazı durumlar vardı ki yine bugünkü maçın sonucunu belirleyen durumlardı. Bizim lehimize olması gereken çok net penaltı ki bunu konuşmak bile istemiyorum ama sezon boyunca onlarca kere belki de rakip ceza sahasında bizim lehimize olduğunda penaltı verilmedi ama olsun. Nesyri'nin verilmeyen penaltısı aslında puzzle'ın ufacık bir parçası. Ben bugün kaybetmeyi hak ettiğimizi düşünmüyorum. Oyuncularım kaybetmemek için gerekli her şeyi yaptılar.
Net penaltı diyor En-Nesyri için Mourinho. Sen de aynı fikirdesin anladığım kadarıyla.
Yok, ben aynı fikirde değilim. Bence penaltı değil. Çünkü bu anlattıklarımın hemen öncesinde Nesyri sol ayağını açarak Mert'in dizine sol ayağıyla vuruyor. Orada artık temas almak için mi yapıyor, topa vurmak için mi yapıyor? Bu fark etmez. Önemli değil, niyet okuyacak durumumuz yok. Sonuçta Mert'in sol dizine sol ayağıyla bir faulü var. İlk faulü burada Nesyri yapıyor. Dolayısıyla burada penaltı yok. Ama bu şöyle bir pozisyon da değil. Yani böyle de penaltı olur mu canımlık bir pozisyon değil. Yoruma açık bir pozisyon.
Ya ben olsam, ben hakem olsam veririm biliyor musun bu penaltıyı? Yani El Nesri'nin ilk Mert'e temasını e, göz önüne almam açık söylemek gerekirse. Çünkü hareket halinde futbolcu. Hareket halindeki futbolcunun e, kaleciye temasını normal karşılarım. Ama ardından kalecinin e, forvet oyuncusuna olan temasına normal bulmaz ve ben penaltıyı verirdim.
Yani orada normal karşılamak tabirini değil de şu şekilde savunabilirsin penaltı konusunu. Mert zaten kayarak geliyor. Nesyri'nin bir teması var ama bu temastan Mert etkilenmiyor. Ee, hareketinde, aksiyonunda bir değişiklik olmuyor diye bunu savunabilirsin. Yani her temas faul değildir diyebilirsin ama ben faul olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bence burada penaltı çıkmaması çok doğru oldu. VAR'ı ilgilendiren bir pozisyon değildi. E, dolayısıyla VAR'ın karışmaması doğru. Mourinho'nun net penaltı demesi kesinlikle doğru değil. Net bir pozisyon değil bir defa bu. Sana göre bana göre bir pozisyon farklı yorumlanabilir.
Aa, yapı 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 yapıdan kaynaklanıyor bunların hepsi. Yapıdan kaynaklanıyor. O yüzden vermiyorlar pozisyonları, penaltıları. Dalga geçiyorum.
Onu bilemeyeceğim.
<laughs> Benim reji. Evet. E, Beş, Fenerbahçe Beşiktaş maçında diğer önemli pozisyonda penaltı. Artık net bir penaltı ama yine de biz e, üzerine bir konuşalım istersen.
Evet, o pozisyondaki tek e, itiraz Mustafa'nın Talisca'nın şortundan çekiyor olması olabilirdi bazı kesimlerce veya topu İrfan Can'ın sıyırıyor olması, işte arkadaşından mı geldi itirazı vardı yer yer. Bir de Gedson'un eli İrfan Can'ın işte boynuna hafifçe bir temas ediyor filan. Yani bunlar çok küsurat olaylar. Talisca ile Mustafa zaten orada bir ikili mücadele halinde. Talisca'nın sol eli zaten Mustafa'nın boynunda, yani boyunduruğunu almış. Dolayısıyla o çekmeden çok daha etkili. E, kaleciye gelen temas büyük ihtimalle İrfan Can'ın hiç hissetmediği bir temas. Farkında bile değildir. E, yavaş çekimde oynattığınız zaman sanki önemli bir temas gibi duruyor ama e, maç içerisinde hissetmesi mümkün değil. Çok yumuşak bir temas. Dolayısıyla bu çok net bir penaltı. E, doğru karar. Hakemin VAR'a bırakmadan bunu vermesi de önemli. Her ne kadar çok açık bir pozisyon bile olsa artık hakemler her şeyi VAR'a bıraktıkları ve öyle yönettikleri için buna şükreder durumdayız.
Yani şu durumdayız artık, zaten talimat vermiş biliyorsun Ferhat Gündoğdu. Demiş ki eğer V A R size müdahale ediyorsa, yani sizi çağırıyorsa bir pozisyonla ilgili ona riayet edin. Yani eğer siz penaltı vermediniz, penaltı olabilir, potansiyel penaltı pozisyonu olabilir diye eğer sizi V A R çağırıyorsa penaltıyı verin. Ya da penaltı verdiniz ama e, V A R sizi çağırıyor, iptal edin gibi aynen birebir talimatı var Ferhat Gündoğdu'nun hakemlere, M H K Başkanı'nın. Yani V A R ne derse o.
Hakemlerin Evet, hakemlerin bu tipi baskı altında olduğu gözlemlenebiliyor zaten. Geçen hafta özellikle bunu konuşmuştuk. Ali Şansalan'ın verdiği penaltıda hiç inanmayarak, hiç istemeyerek, vücut diliyle de bunu sonuna kadar hissettirerek verdiği bir penaltı vardı. VAR uyarısıyla izledikten sonra. Dolayısıyla bu hissediliyor. Dediğinde doğruluk payı olabilir.
Peki var mı senin aklında kalan Fenerbahçe Beşiktaş maçından herhangi bir pozisyon? Başka?
Bence e, bu pozisyonların hemen ardından aslında bir konuşulması gereken Beşiktaş ceza sahası önünden Fenerbahçe lehine hakemin verdiği iki çok kritik frikik kararı. İkisi de yanlıştı. İkisinde de faul yoktu. Faule benzeyen bir şey de yok.
Talisca'nın Talisca'nın ee, çok iyi serbest vuruş kullandığı doğru mu?
Penaltı gibi atıyor neredeyse.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bu e, önemli hatalar bunlar. Yani tabii ki maç skorunu değiştirmedi ama değiştirebilirdi.
Doğru doğru.
Orada Mert birazcık aslında hakemi kurtardı. Özellikle ikinci vuruşta çok iyi bir kurtarış yaptı. E, gol olsaydı hakemin başı çok ağrırdı.
Ee, Skriniar'ın e, Udoka'ya yaptığı kontrolsüz faulle ilgili e, bir yorumun olmuş. Onu da istersen ekrana verelim. Onun üzerine de konuş.
Evet, bu çok net bir ikinci sarı karttan kırmızı kart. Hiç tartışmaya açık değil. Hakem bu faulü verdi. Faulü verdiğine göre pozisyonu görmüş olmalı. E, fakat e, ikinci sarı kartı vermedi. Burada e, mutlaka kırmızı kartı vermeliydi. Yani buna sarı kart değil diyecek tek bir e, hakem bulamazsın dünyada. O kadar net bir ikinci sarı kart bu. Tamamen kontrolsüz bir şekilde kayıp ayağına basıyor. Dolayısıyla Skriniar burada atılmalıydı. İlk pozisyonla ilgili Skriniar'ın bir pozisyon daha var. Hatırlarsın, kırmızı kart diye çok e, itirazlar oldu o pozisyona. Direkt kırmızı kart olmalıydı diye. Orada çıkan sarı kart kararı doğruydu. Çünkü Skriniar'ın niyeti her ne kadar iyi olmasa bile amacına ulaşamadı ve e, ayağı sıyırdı sadece rakibini. Dolayısıyla o sıyırmalarda zaten sarı kart çıkıyor. Orada kırmızı kart çıkmaması doğruydu.
Peki e, o zaman ne yapalım? Galatasaray maçına geçelim mi? Bir tane pozisyonumuz var galiba Galatasaray maçından. Doğru mu? Galatasaray Sivasspor.
Geçelim, evet. E, gol pozisyonu Sivas'ın var herhalde, onu alalım.
Onun önce V A R kaydını bir dinleyelim istersen. Üzerine konuşalım daha sonra.
Tabii.
Gönderin V A R kaydını arkadaşlar.
On filter view?
Yeah.
Okay, show monitor, show monitor, show monitor, go to, yes.
I'm coming monitor, am I right?
Go to the monitor, I will, I will show you.
Okay, I'm coming.
Good, good for you, because we are close to the, you know what I mean. Okay. Mertens, you see? Mertens touched the ball first.
Uh-huh.
Mertens touched the ball first, and after this, he was kicked by the attacker.
I'm coming, okay. Uh-huh.
You see? This is why there is an offense, there is no goal.
Okay.
We cannot use, we cannot, we cannot, uh, you see, do you, you recognize this?
Okay, okay. I
This offense.
I see the point of contact.
Mertens touched the ball.
I start I start with direct free kick for Galatasaray.
Ma for Galatasaray, yes, yes.
Okay. Yes, okay. Goodbye.
But the process was not so good.
Burada ee, Mertens'e faul yapıldığını söylüyor hakem ve golü iptal ediyor.
Kesmişler. Bandı kesmişler.
Nasıl yani?
Bandı kesmişler. Hakem ilk önce gol verdi biliyorsun burada.
Evet.
Yani burada o konuşma yok. Burada sanki her şey yolunda gitmiş gibi bir konuşma var. Kesmişler. Normalde V A R ilk önce topla Mertens'in oynadığını söyleyince hakem pozisyonda offside olmadığını anlayarak ve faule hiç ihtimal vermeyerek gol verdi. Sonra V A R onu tekrar uyardı ve offside yok ama burada faul var çünkü Mertens'in ayağına vuruluyor diye tekrar uyarınca bu sefer faulü verdi.
Bantta bunu görmüyorum.
Değil mi V A R kaydını, ne dersin? Şu an beni çok şeye düşürdün ya, şüpheye düşürdün yani.
Efendim? Şüpheye düşecek bir şey yok eminim. <laughs>
Peki bir daha dinleyelim o zaman V A R kaydını. beş saniye sonra tekrardan V A R kaydını bir daha dinleyelim.
Bu arada V A R'ın da İngilizcesi inanılmaz kötü, fark etmişsindir.
Fark ettim, fark ettim.
Yani. Evet.
Evet, bir daha bir dinleyelim bakalım ya. Ben de o, orayı kaçırmış olabilirim belki ama şu an çok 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 enteresan bir şey söylüyorsun yani. Gönder.
Dinleyelim.
On field review?
Yeah.
Okay, show monitor, show monitor, show monitor.
I'm coming monitor, am I right?
Go to, yes. Go to the monitor. I will, I will show you.
Okay, I'm coming.
Good, good for you, because we are close to the, you know what I mean. Okay. Mertens, you see? Mertens touched the ball first.
Uh-huh.
Mertens touched the ball first, and after this, he was kicked by the attacker.
I'm coming. Okay. Uh-huh.
You see? This is why there is an offense, there is no goal.
Okay.
We cannot use, we cannot, we cannot, uh, you see, do you, you recognize this?
Okay, okay. I
This offense.
I see the point of contact.
Mertens touched the ball.
I start I start with direct free kick for Galatasaray.
Ma for Galatasaray, yes, yes.
Okay? Yes, okay. Goodbye.
But the process was not.
Evet. Ee, monitörden başlıyor hikaye.
Yani bu e, evet <laughs> o, o şeyleri vermiyorlar. O kısımları vermiyorlar, kesiyorlar. Hakem ilk önce.
Montajda. Şimdi şimdi e, müsaadenle ben e, tam kaydı bir daha izliyorum. Seninle konuşurken. Sen devam et lütfen.
Hı hı.
Evet, oradan başlamış. Yani acaba biz mi bir hata yaptık diye baktım da hayır, direkt ekrana ekrana çağırdığı yerden başlamış yani.
Yok, ben tahmin et. Evet evet bunu yapıyorlar ama. Aradaki konuşmaları kesiyorlar. E, hoşlarına gitmeyen yerleri yayınlamıyorlar. E, çünkü orada büyük bir iletişim problemi vardı. Ciddi bir sıkıntı vardı. Öyle kısımları kesiyorlar zaten. Dolayısıyla ben şaşırmadım böyle yapmalarına. Yalnız şu V A R hakeminin İngilizcesi gerçekten, yani bırak V A R hakemliği yapmayı, yurt dışına tek başına çıkmak için bile yeterli değil bu arada. Yani
E, yapamaz mı? Kahve söyleyemez mi kendine?
e, yani kahve söyleyebilir.
O kadar değil mi? Kahve söyleyebilecek kadar İngilizcesi var yani.
Kahve söyler ama çok detayına giremeyebilir.
Ee, nasıl bir kahve içeceğini, evet. Erhan düzeltiyor beni. Nasıl bir kahve istediğini söyleyemez ama diyor yani.
Yani black falan der belki, bilmiyorum. Yani çok da şey yapmak istemiyorum ama üstüne gitmek istemiyorum ama gerçekten böyle olmaması lazım.
Polonyalı Pavel Malek.
Yani maçın hakemi de bilmiyorum onun İngilizce seviyesini ama o da zor durum. Yani anlaşılmıyor çünkü adamın ne söylediği anlaşılmıyor. Zor gerçekten de. Oradan da kaynaklanan iletişim.
Pavel Malek. Bu Pavel Malek'i ben bir radara alayım. Muhtemelen buna başka maç da verecekler. Ben radarımı aldım.
Tamam.
Evet, Galatasaray maçında başka pozisyonumuz yok galiba, doğru mu?
Evet, önemli bir pozisyon yoktu Galatasaray maçında.
Peki o zaman. E, Trabzonspor maçında bir offside pozisyonu var. İstersen onu verelim bir. Var görüntüsünü. Yine yine bir omuz, omuz, omuz hikayesi.
Verelim, çok tartışıldı. Evet.
Ee, Yalçın, Trabzonspor'un paylaşımını dünden alır mısın? O alttaki rezalet. Ne diyorsun buna?
Yani yapacak bir şey yok diyorum. Bununla sürekli karşılaşıyoruz. E, bu, bu tip görsellerdeki ana problem şu oluyor. Ekrana yakın olan oyuncunun görseli arkadaki oyuncuyu kapatıyor. Bu daha önce de bir iki defa oldu. Hatta ben onu açıklamaya çalışmıştım ama kapattığı kısmı offside'a dahil edilmeyen, yani e, oyuncunun gol atamayacağı, işte mesela koluyla kapatıyor diğerinin omzunu diyelim ki. E, dolayısıyla büyük bir tepki oluşuyor veya kolu önde oluyor. E, olacağından daha büyük bir tepki oluyor ama buradaki asıl temel problem şu. Biz çipli topa geçmediğimiz sürece bu offside'ların hiçbirinden emin olma ihtimalimiz yok. V A R sistemi topla oynanan anı otomatik olarak belirliyor. V A R hakemi de o anı kontrol ediyor. Gerçekten doğru belirledi mi diye. O yüzden yarı otomatik, tam otomatik değil. Çipli top olsa hiçbir sıkıntı olmayacak. Ee, bir şüphemiz de olmayacak. Yalnız bu kameralar topla oynanan o milisaniyelik anı belirlemede yeterli değiller. Yani sen benden çok daha iyi biliyorsun.
Ya tabii ki yani sonuçta sen şu anda e, bir şey sistemi kullanıyorsun, yarı otomatik V A R sistemi kullanıyorsun ama operatör ayaktan çıktığı ana bizim e, televizyon terimi bizim televizyon terimiyle söylüyorum, in vermek.
Kontrol ediyor.
İn verir. Ondan sonrasına dokunur. Yani pauslamak aslında bir anlamda. E, ama yine bir e, insanın elinde. Yani ne kadar otomatik olursa olsun bir insanın elinde. A, ayaktan çıktığı anı belirleyen kişi operatör.
Orada küçük bir düzeltme yapayım. Ayaktan çıktığı an değil de topa değdiği an aslında.
Yani evet.
Genel olarak öyle kullanılıyor ama ilk topa değdiği an önemli olan. Şimdi orada V A R sistemi kendi kameralarıyla onu tespit ediyor. Operatör onu kontrol ediyor. Doğru mu değil mi diye. Ee, daha sonra görsel ekrana geliyor. Yani bu, bunlara doğru deyip geçmekten başka bir şansımız yok. Çipli top geldiği zaman bu tartışmalar bitecek.
E, o zaman da büyük ihtimalle tartışacak başka şeyler bulacağız.
Çipli top gelmeden çipli top gelmeden önce bence şu artık şeyden bir vazgeçilmesi lazım. Yani omuz e, offside sayılmalı mı sayılmamalı mı noktasında artık o işten bir vazgeçilmesi lazım. Yani geçen hafta Fenerbahçe'nin başı yanıyordu az kalsın Antep maçında bundan biliyorsun. Bu hafta Trabzonspor'un başına geldi bu. Ee, ben doğru bulmuyorum. Yani omuzun offside olarak geçerli sayılabileceği bir noktada değilim. Yani böyle bir şu an ekrandaki resmi doğru kabul edemiyorum ben açık söylemek gerekirse.
Hak veriyorum. Futbol böyle bir oyun değil. Milimetrelerin konuşulacağı bir oyun değil ama bir yandan da bunun sonu yok. Bir de öyle bir gerçek var. Yani biz bunu üç santim beş santim geriye alsak bu sefer yine milimlerle bu iş belirlenecek. İşte yine birkaç milim yüzünden offside oldu denecek vesaire. Dolayısıyla buna daha kökten bir çözüm getirilecek diye tahmin ediyorum ileride. Yani e, omuz vesaire değil de Wenger'in çözümü de çözüm değil bence. Yani oyuncular birbirinden tamamen ayrılamaz. O zaman da çok bambaşka bir oyuna dönüşür. Çok farklı bir şey olur. Ama e, farklı bir çözüm bulunacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü bütün dünyada bunun sıkıntısı yaşanıyor. Yani adamın ayakkabı numarası iki numara büyük diye offside'a düşüyor. Böyle de olmamalı gerçekten.
Değil mi? kırk dört numara, kırk üç, <clears throat> kırk dört numara, kırk üç numara arasındaki fark.
Barış Alper'e olmuştu. Ben hatta tweetini atmıştım. Yani adamın ayağı iki numara küçük olsaymış offside'de olmayacakmış diye. Hangi maçta şimdi hatırlamıyorum ama. Yani herhalde bu offside çıkmaz diye düşündüm. Ayağının artık en ucu falan çıktı. E, futbolun ruhuna aykırı görüntüler ama sonuçta kural bazında baktığın için kökten temelli bir çözüm bulunması lazım buna. Mevcut kurallarda yapacak hiçbir şey yok.
Peki, e, ya senin aslında çok tercih ettiğin bir şey değil ama ben e, şu yapı meselesine bir girmek istiyorum. Ya en nihayetinde bir spor programıyız.
E, sen seviyorsun o.
Yani spor programıyız. Senin de görüşünü almak istiyorum bu konuda. Sezon başından beri Ali Koç pek konuşmasa da Acun Ilıcalı, e, Fenerbahçe e, tarafı sürekli bir yapı, yapı, yapı iddiasında bulundu. Hı. Ve en nihayetinde geldik, geldik, geldik. E, otuz dördüncü haftada Mourinho'nun ağzından da aynı kelimeyi duyduk. Bir dinleyelim mi?
Tabii.
Buyurun gönderin.
Söylemiş olduklarımdan bir kelime bile değiştirmiyorum. Bence Fenerbahçe'nin sahip olduğu problemlerden biri mental olarak bu çok güçlü yapıya karşı baş edebilmek. Çünkü gerçekten çok büyük ve baş etmesi çok zor. Bu kaliteden veya göstermiş olduğunuzdan göstermiş olduğunuz istekten çok daha büyük bir şey, çok güçlü bir şey ve oyuncular da tabii ki bunu hissediyorlar. Yani istedikleri şeyi kazanmanın, başarmanın imkansız olduğunu biliyorlar. Tabii ki kendi hakkımızda, ben kendi hakkımda eleştirel olabilirim. Oyuncularım hakkında eleştirel olabiliriz ama bir şey var ki benim her zaman savunduğum, o da oyuncularım her zaman ellerinden gelen en iyisini yapıyorlar. Sahada efor sarf ediyorlar. Bugün bazı bireysel performans
Ee, şimdi benim gözümde ne canlandı biliyor musun? Ee, yıl iki bin üç iki bin dört Beşiktaş Fenerbahçe'nin on bir puan önünde devre olduğunda ve e, Beşiktaş'ın beş kırmızı kart gördüğü bir Samsunspor maçı var, Cem Papila'nın yönettiği. Hatırlar mısın?
Evet. Tabii.
Ee, yani Beşiktaş o maçta sadece üç puan kaybetti. Ama sonrasında e, oradan yola çıkarak şampiyonluğu kaybetti. Şunu yaptılar. Bu hakemler bizi şampiyon yapmayacaklar. Psikolojisini Lucescu, futbolcular oturtturdu. Ve Beşiktaş orada şampiyonluğu verdi Fenerbahçe on bir puan önünden. Mourinho'nun yaptığı şu an aynen bu. Yani zaten sezon başında demişler ki ya bir yapı var. Bu yapı Galatasaray'ı şampiyon yapacak. Siz boşuna uğraşmayın. Niye geldin o zaman?
Konuşayım mı?
Evet.
<laughs> Yani ben Mourinho'nun yaptığının buna benzer olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Lucescu bence o zaman gerçekten samimi olarak önünün kesildiğini düşünüyordu. O yüzden böyle bir beyanatta bulundu. Bulunduğu bu beyanat kendisi için hayırlı oldu mu? Bence olmadı. Yani kendini kurban psikolojisine sokmak sosyal hayatta da, futbolda da, evet yani kurban yerine koymak, mağdur yerine koymak e, iş hayatında da e, zararlıdır.
Mağdur.
Çünkü kurban haline gelirsiniz eğer böyle görürseniz olayı. Dolayısıyla Lucescu ve Beşiktaş bundan zarar gördü. Ama ben Mourinho'nun e, bunu samimi olarak söylediğine inanmıyorum. E, bunu bahane olarak öne sürüyor. E, zaten senin söylediğin gibi orada bir mantık hatası var. Gerçekten buna inanıyor olsaydı e, bunu en baştan ya görevi kabul etmezdi ya en baştan söylerdi. Benden bir şey beklemeyin derdi ama e, yanılmıyorsam sene sonunda görüşürüz, benim etkim o zaman ortaya çıkar tarzında açıklamaları da vardı.
Doğru.
Dolayısıyla şimdi evet yani e, o tutarlı değil. E, vaziyetinde farkında. İşte hem skorlardan hem oyundan taraftar memnun olmadığı için taraftarın gazını almak için bahane uyduruyor diye düşünüyorum kendince. Ha şöyle bir gerçek var. Ee, mesela Beşiktaş bu sene oldukça kötü skorlar aldı. Çok inişli çıkışlı bir grafiği oldu vesaire. Peki bu Beşiktaş'ın hakkının yendiği gerçeğini e, yok ediyor mu? Etmiyor aslında baktığın zaman. Şimdi ben tablolar yapıyorum. E, Beşiktaş çok mağdur çıkıyor. Yani inanılmaz mağdur olduğu maçlar var aslında.
Kaç puan eklerdin?
Ama Beşiktaş çok
Kaç kaç puan eklerdin Beşiktaş'ın şu anki puan durumuna?
puan bazı... İşte onunla alakalı bir çalışma yapıyorum Savaş.
Hı hı.
Yani çok adilane bir şekilde bir algoritma geliştirmeye çalışıyorum. O olana kadar bununla ilgili çok yorum yapmak istemiyorum. Çünkü adil olmadığını inanıyorum. Ee, yani bu hani yok penaltısı verilmedi, verilseydi yenecekti falan filan gibisinden basit bir şey olmamalı. Ee, dolayısıyla karmaşık hesaplamaları var. Onu yapabilirsek önümüzdeki sezon yapacağım. Puan olarak bilemem ama rakamlara baktığım zaman gerçekten çok hakkının yendiğini görüyorum. Peki e, Tamam, hakkı yendi. Hakkı yenmeseydi başarılı olmayı hak ediyor muydu? Yine hayır. Yani ikisi aslında farklı şeyler. Fenerbahçe için de bunu söyleyebilir. Yani bizim işte şöyle böyle hakkımız yendi veya işte Galatasaray işte e, hak etmedi puanlar aldı. E peki tamam. Peki sen hak ettin mi birinci olmayı? E, onun cevabı da hayır ama. Onun cevabı hayır olduğunu
Derbi kazanama, derbi kazanamamışsın. İlk beşteki takımların tamamına puan vermişsin.
ha mesela.
Doğru mu?
Evet evet yani o yüzden bu söylem tabii tabii.
Hiçbirini yenememişsin.
Dolayısıyla bunların bir karşılığı yok. Yani bu kafa kafaya bir yarış olsaydı e, ve hakikaten dediği gibi kırılma anlarında böyle olaylar yaşansaydı o zaman e, böyle bir açıklama yapabilirdi. E, kendine taraftar da bulurdu ama şu anda söylediğinin bir karşılığı olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası.
Peki e, bu haftanın da sonuna geldik. Kara, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
İyi yaptık.
Eğer beğendiyseniz e, like atmayı bize unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Önümüzdeki hafta yine tartışmalı pozisyonlarla ve tartışılan pozisyonlarla yine birlikte olacağız. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz her zamanki gibi.
O zaman hepimiz sana el sallıyoruz şu anda. Yayında ve yapımda el, el, <laughs> geçen herkes sana el sallıyor.
<laughs> Teşekkürler, ben de size el sallıyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.